Sana da bazen oluyor mu? Her şey çok güzelken, tamam bu sefer oldu ya, başardım dediğin anda her şeyin aslında bomboş olması. Bunun çözümünü öğrenmek ister misin? İstersin elbet. Miş gibi yapmak. Nasılsın diye sorulduğunda İyiy"miş gibi. Ailesiyle tanışmaya gittiğin evde sevmediğin yemeği seviyormuş gibi. Alınan hediyeyi beğenmediğin halde beğenmiş gibi. Sırf sevdiklerin üzülmesin diye yanlarında mutluymuş gibi. <laughs> Ve sevmediği halde seviyormuş gibi yapması. Ve aklıma gelmeyen birçok şey. Bir müddet sonra alışıyor insan. Bir kitabı okuyormuş gibi kelimelere hızlı hızlı geçerseniz bir müddet sonra kelimeler zihninizde canlanır ve okumaya başlarsınız. Bağlanmayacağım bu sefer. Yok dediğin anda bir bakıyorsun bağlanmışsın. Güneşim olmayacak, etrafında dönen bir gezegen yapmayacağım kendimi desen de <laughs> olmuyor. Yapıyorsun, seviyorsun, bağlanıyorsun. İşin aslı ne istiyorsan tersini yaptığın anda senin oluyor. Hayat ne garip değil mi? Başta seni hiç gözüm tutmamıştıyla başlamaz mı oysa ki en köklü dostluklar? İnsanlar ne garip değil mi?
Her gün yüzümüze maskemizi takıp dışarı çıkıyoruz. Her gün birbirimize yalanlar söylüyoruz. Her gün yaşamak için bir şeyleri başarmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor. Acıya alışmak diye bir şey var. Bir müddet sonra ne yaparsan yap, koymuyor. Siz siz olun. Kimseyi üzmeyin. En azından deneyin. Çünkü üzülen insan yavaş yavaş üzen tarafa benzemeye başlıyor. Fakat sakın ha seviyormuş gibi yapmayın. Çünkü en korkuncu bu. Ne kadar caniyiz değil mi? Sarılmak dünyanın en güzel hareketi. Bir de pizza, dünyanın en güzel yiyeceği. Ve bir de sen, bunların benim gözümde en olmasını sağlayan kişi. En değerli.